Asgari ücret net 17.002 lira olarak belirlendi. Milyonlarca insanı yani aslında 7 milyon insanı doğrudan etkileyen bir rakam bu, bir gelişme. Peki bununla alakalı iş dünyası temsilcileri ne dedi? Ona bir bakalım yakından. Rıfat Hisarcıklıoğlu açıklamasında gelir vergisi dilimleri de yukarıya doğru güncellenerek çalışanların alım gücü arttırılmalı dedi. Gürsel Baran, ATO Başkanı, üretim ve iş maliyetlerini etkilemesi nedeniyle işçilerin yanı sıra işverenleri ve kamuyu da bekleyen, etkileyen önemli, önemli bir rakam ifadesini kullandı. Nail Olpak, işveren üzerinde oluşacak yükün devlet tarafından karşılanan kısmının yükseltilmesi önemli bir destek ifadelerini kullandı. Tabii burada işverenlerin de beklediği destekler var asgari ücrete yapılan zam sonrasında. Seyit Ardıç, üretimde sürdürülebilirlik için yatırım kredileri ve teşviklerin hedefe ulaşana kadar süreklilik arz etmesi gerekiyor ifadelerini kullandı. Ali Kopuz, İTO Başkanı, beklentimiz fiyat istikrarının sağlanması ve istihdamın güçlü kaldığı bir sürecin yönetilmesidir dedi. Ahmet Öksüz son olarak enflasyonist bir dönemden geçerken çalışanları mağdur etmemek için gösterilen çabayı takdirle karşılıyoruz ifadelerini kullandı. Şimdi.